Peki şimdi bunu ilk kez konuşmuyoruz. Yani yıllardır konuşuyoruz. Hatta şöyle işte 6 Şubat depremleri de konuştuk. Biz sonrasında bir artış evet oldu ama sonra tekrardan geri dönüş oldu. Şimdi yaptırılmamasının bir takım nedenleri olması lazım. Sizler muhtemelen sigortacı olarak bunu analiz ettirmişsinizdir. Ben mesela acaba fiyat mı, bir maliyet mi vatandaş için, konut sahibi için pahalı mı geliyor da ya DASK'ı yaptırıyor, gerek yok öbürsüne diyor. Nedir?
Bilinç. Yani sadece DASK olarak bakmamak lazım. Sağlık sigortasını da yaptırmıyor vatandaş. Kaskosunu da yaptırmıyor. Trafik de zorunlu, onu bile yaptırmıyor. Yani birçok iş yerini de yaptırmıyor. İş yeri.
Aslında hiçbir şey yaptırmıyor, şaşırmamak lazım böyle şey.
Aslında sigorta bilinci yok. Yani çünkü bir bakışa bana bir şey olmaz. Bir bakışa Allah'a emanet olduğumuzu ki ementü billah tabii ki öyle ama sonuçta bizim önlemlerimizi de almamız gerekiyor. Bir inanç meselesi de biraz işin içine bazen giriyor. Bir bakıma ekonomik sebepler. Tabii ki diyor ki işte her şeyi yaptırırsak işte şu kadar lira zaten gelir belli ülkemizde gelir düzeyi. Bu poliçeler aslında çok pahalı poliçeler. Tek tek baktığımızda pahalı poliçeler değil. Ama hem kaskosunu hem DASK'ını hem konut poliçesini hem diğer poliçelerini yaptırmaya kalktığı zaman o zaman da bir yekün tutuyor. Onu da çok görebiliyor. Ama olmazsa olmaz bazı.
Mesela nedir, bir örneğiniz var mı? Yani bir konut, yani 100 metrekare bir konutun ortalama primi nedir yıllık ödeyeceği vatandaşın?
Yaklaşık 2500 lira civarı, 2300 ile 3000 arası yıllık.
Yıllık.
İşte içindeki eşyasının değerine göre, yani çok kıymetli eşyaları varsa, dekorasyonu çok kıymetli bir dekorasyonsa bu tabii yükselir.
Yani aylık 250 liraya falan geliyor.
Onun sonu yok ama ortalama bir Türkiye'deki bir konuttan bahsedersek yaklaşık 2500 liralar civarına denk gelir. O da aslında hiçbir şey değil.
Değil.
Bunun yaptırmak aylık 250 liraya.
Aylık 250 liraya günlüğe bölürseniz nereden bakarsanız çok.
Bunun üzerine işte 1500 lirada DASK'ını koyarsanız yani aslında yani 5000 lirayı bulmayacak bir maliyetle hem deprem hem sadece konut poliçesi depremi karşılamıyor. Konut poliçesi evinizi su basabilir, yangın çıkabilir, hırsızlık olabilir. Tüm bu teminatları karşılıyor. Aslında evet deprem bölgesiyiz. Her an depremi bekliyormuş gibi yaşamamız gerekiyor. O korkuyla değil ama o bilinçle yaşamamız gerekiyor. Fakat yani sonuçta diğer riskler de taşıyoruz. Hırsızlık olabilir, yangın olabilir, su basabilir, yer kayması olabilir, deprem dışında başka doğal afetler yaşanabilir, fırtına vesaire gibi doğal afetler, dolular yağıyor biliyorsunuz son zamanlarda ülkemizde. Bunlara karşı da korunmuş oluyorsunuz aslında o konut poliçelerinde.
Uçak çarpmasını bile teminat olarak koyuyorsunuz.
Tabii. Ya şimdi şunları çok yaşıyoruz.
Uçak çarpması bile var.
Sektörümüzde çokça görünen bir şeydir. Hani iş yeri poliçesi yapıyorsunuz. Kar ağırlığı denen bir teminat var.
Evet.
Belli bölgelerde diyor ki burada kar mı yağacak? Yani senede kaç kere kar yağıyor? Yağsa da hani öyle ağırlık yaratacak yapabilir.
Ne kadar ağırlık yapabilir?
Onu almıyor. Aradan yıllar geçiyor. Bir gün kar yağıyor ve ağırlık yapıyor. Hasar ondan sonra o gün söylediğini bazen unutuyor sigortalı.
Nasıl ödemezsiniz? Ben nereden bileyim kara ağırlığı şeyini diye böyle sorunlar yaşadığımız durumlar da oluşuyor. O yüzden hani en doğrusu çünkü çok fark etmiyor. Yani biri 3000 liraysa biri 500 lira olmuyor. Biri 3000 liraysa bir şey çıkardığınız zaman 2800 liraya düşüyor. Yani o çok değecek bir tabii.
Çok büyük bir fark yok arada. Peki.